Evet.
Allah Kazım.
Bugün Suluova'dayız.
Vallahi. Yüzünü.
Elektrikli arabayla amcamız bizi güreş sahasına getirdi.
Evet. Ya ben de. <laughs>
Allah sizi inandırsın.
Allah razı olsun.
Eyvallah.
Sola bak sola. Ha. Ha geç geç geç.
Geç geç amca geç.
Ha.
Geç.
Aklımda siz vardınız ulan.
Evet.
Allah razı olsun amcam benim.
Tamam.
Göreceğim mi değil.
La.
Bak Allah
Allah'a gidiyoruz ya la.
Devam et, devam et.
Ha.
Dur dur.
Az dur.
Yok yok allem, allem onlar geçti.
Hı.
He, az dur.
Acele edenler geçti.
Geç geç.
Devam et. <laughs> Hadi.
<laughs> Vallahi Recep Allah'ın işine bak ya.
Onlar
Eyvallah.
Vallahi ya.
Amcam bizi elektrikli arabayla güreş sahasına götürüyor. Vallahi helal.
Vallahi süper.
benim torun var Tayyip.
Vallahi.
O da o da sizin gibi
Vallahi. Anlayamaz ya.
güle, güleşiyordu, güleşiyordu.
Bunu yayınlayalım hacı. Hı. Hacı amca. Yüzünü çek yüzünü.
Ha.
Ha, ha, ha.
Evet.
Oy kurban olurum sizi yaradana.
Ha, vallahi.
Eyvallah.
Rabbim sizin gibilerinin sayısını
Cümlemize cümlemize.
Sağ ol.
kurban olurum canınıza sizin.
Arkadan çek arkadan.
Hadi dayı biraz sür. Dayı biraz sür bakayım, sür sür. Hafif sür, öttürerek. Halis Hoca gel gel. Ali.
Zaten ekranda her zaman tanıyor onları. Recep Kara dedi ki e, benim motora bindi, beni çeker mi dedi. Dedim ya seni değil onu da çeker. Yok ya bizi çekmez dedi. Bin bakayım dedim. Bindiler. İkisini de aldım, stata götürdüm. İki tane pehlivana alıp da stata götürmek benim için büyük bir gurur yani. Güleşe merakım çok. Aşırı derecede. Çocukluktan bu yana güleşe merakım çok. Güleşlerini izledik. Allah razı olsun. Allah sayılarını artırsın. Güleş deyince Allah'ın Resulü aklıma geliyor. Güleş deyince Allah'ın Resulü. Bu peygamber şeyi. Güleş bizim ta geneleğimizde Resulullah'ın zamanında vardı. Bunların da piri kim idi? Hazreti Hamza'ydı. Bir güleşi de kaçırdığımız zor hatırlarım. İnşallah.
Senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Kuvvetli bir moral alkışı istirham ediyorum.
Alkışlarla diyelim maşallah. Allah kuvvet versin. Baş pehlivanlarımızla beraber hemen buraya alıyoruz. Hadi hemen madalya törenine. Tüm misafirlerimizi şöyle buraya alalım. Evet, davullar, davullar. Minikler kırk, kırk beş.